Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir yemin videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Yemin dizisi yeni bölümden kamera arkası gelen özel görüntüleri sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yemin dizisi kamera arkasından gelen en özel, en güzel kareleri topladık. Sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğeniyorsanız da kanalımızı takipte kalın. İyi seyirler, hoşça kalın.